Bu son zamanlarda yine toplumsal olarak bir noktada daha bilinç kazandığımızı düşünüyorum. Daha önce konuşmadığımız bir mevzu aslında bu ya da çok bilinmedik bir mevzu. Yetişkin hiperaktivitesi, dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite bozukluğu.
Hı hı.
Son zamanlarda artık bilinen de bir durum oldu. Bununla ilgili de ben sizden daha ileriki zamanlarda bir görüşme, bir video talep etmiş olacağım.
Hı hı. Tabii bunları da ayrıntılı konuşabiliriz.
Tabii, çok kıymetli bir kısım.
Tabii. Hı hı.
Çünkü MOXO dikkat testinden bahsettiniz az önce. Son zamanlarda da yetişkin skalasında bizden MOXO'yu isteyen danışanlarımız oluyor. Psikiyatristlerin yönlendirdiği danışanlarımız oluyor.
Hı hı.
Bunu sizden niçin istediler diye sorduğumuzda iş hayatıyla ilgili zorlantılarından, aile hayatları ile ilgili zorlantılardan, girecekleri ya da girdikleri sınavlarla alakalı zorlantılardan bahsediyorlar. Onun için bu da kıymetli bir konu olduğunu düşünüyorum Gülün Hocam.
Hı hı.
Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz bu konu hakkında?
Kesinlikle doğru aslında bir çıkarım ve önemli bir noktaya parmak bastınız. Çünkü bazen çocukluk çağında bunlar fark edilemeyebiliyor aile tarafından ya da etraf tarafından. Sadece çok hareketli bir çocuk olarak geçiştirilebiliyor süreç.
Evet.
O nedenle hani yetişkinlik döneminde artık birey zorlanmaya başladıkça bazı şeylerin farkına varabilir oluyor. Çünkü çocukluktan başlayan bir süreç olduğu için hep kendini mizacım bu şekilde olarak düşünüyor da olabilir. Sonrasında fark edildiğinde tabii bunun alt tipleri de zaman zaman değişebiliyor.
Evet.
Ve farklı alanlarda zorlantılar yaşıyor bireyler. Bu noktada başvurduklarında ya bende bir sorun var, acaba ne bir sorun var, hani bir şeyler yapamıyorum, bir şeyler ters gidiyor diye düşündüklerinde aslında ya da sadece ben sürekli bir şeyleri erteliyorum, ya acaba depresyonda mıyım diye düşünüyor birey.
Evet.
Ama halbuki dikkat eksikliği konusunda belki bir sorun yaşıyor. Bu noktada işte o MOXO testini uygulamak, psikiyatristlerin bize yönlendirmesi önemli bir ayrım oluyor. Bu ayrımdan yola çıkarak yine bir aslında uygulama üzerine ve bir terapi süreci üzerine girişiyor oluyoruz.
Hı hı. Peki onu da daha sonra tekrar böyle ayrıntılı değerlendireceğiz.
Konuşuruz. <chuckles>
Aile işbirliğini Attentioner programında, Dikkatini Topluyorum programında ya da dikkat ve hiperaktivite konusunda aileyle işbirliğinin önemini vurguladınız. Ve Attentioner programını dikkate alacak olursak o programdan yola çıkarak aile nasıl bir destek sunuyor burada? Hem bir uzman olarak size hem de uzmanın yapılandırması sonucunda şimdi bilmiyorum haftada kaç kere geliyor danışan buraya, oradan da bir bilgilendirme yapalım ve bunun üzerine bu soruyu sormuş olalım.
Nasıl destek veriyor? Hem kuruma geldiği süreçte hem kurum dışındaki süreçlerinde ailenin desteği nedir? Ve nasıl olmalıdır ya da nasıldır?
Aslında Attentioner programında yine yapılandırılmış bir aile görüşmeleri var. Ama tabii bu ihtiyaca göre farklılaşabiliyor.
Hı hı.
Çocukla her geçirdiğimiz 3 seanstan sonra yine bir aile görüşmesi planlıyoruz. Ama çocuğun o 15 seanslık süreci devam ediyor. Yani çocuk her hafta geliyor diyelim çalışmaya. O hafta aileyle ayrı bir günde ayrı bir seans yine planlıyoruz ve bu 5 seanslık aile görüşmelerimizden bir tanesi oluyor. Yani danışanlarımızın ailelerinden beklediğimiz süreçte sadece çocukları getirip götürmek değil, kendileri de bir seans süreci içine giriyorlar aslında.
Evet. Evet.
Çünkü bu Attentioner'ın işlevsel olabilmesi için, işe yarar olabilmesi için aile şu noktada bize katkı sağlıyor. Çevreyi düzenlemek, çocuğun seans sırasında öğrendiği şeyleri günlük hayata aktarabilmelerini, aynı zamanda çocuğun zaman zaman biliyorsunuz hani dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunda başarı hissi çok azdır.
Evet.
Çünkü bir şeyleri yapamadığını fark eder çocuk ya da arkadaşları tarafından sürekli dışlanmaya başlar dürtülerini kontrol edemediği için. Bu noktada özgüven kaybı yaşar.
Hı hı.
Özgüven kaybı beraberinde işte depresyonu ya da tamamıyla çok farklı bir boyutta karşıt gelme bozukluğuna doğru devam eden bir süreci de içine alabilir. İşte bunları aslında biz aileyle çalışıyor oluyoruz. Çocuğumuzun tüm o süreçlerini aileyle birlikte planlıyoruz. Aynı zamanda içsel bir yolculuk da bu. Çünkü her çocuk mutlu bir birey olabilmesi için ilk teması aileden geçiyor, anne ve babadan geçiyor.
Elbette.
Anne nasıl bir anne baba olmak istiyorlar ya da şu anda nasıl bir anne babalar? Aslında bunu konuşuyoruz biz seanslar içinde. Tabii grupla yaptığımız seans akışında grupla da alabiliyoruz aileyi. Yani Attentioner, bundan bahsetmeyi unuttum belki ama Attentioner bireysel ve grup olarak da sürdürülebiliyor.
Evet. Hı hı.
Gruplar genelde 4'er kişilik oluyor. Tabii orada çocuklarımıza rekabet duygusu, takım olabilme hissiyatı, yine başarı duygusu çok daha fazla önemli işlenebiliyor. Bir grupla birlikte devam ettiğimiz süreçte ailelerimizi yine grup olarak alıyoruz ve bir grup terapisi içinde aslında süreç geçirmiş oluyoruz.
Hı hı.
Bu da tabii ailelere farklı bir boyut kazandırıyor. Çünkü sadece kendileri değil bu sorunla uğraşan, bu problemle uğraşan farklı aileler de var ve o aileler neler yapmış bunları gözlemleyebiliyorlar. Ya da başka bir ailenin yaptığı bir hatayı kendilerine ders çıkartabiliyorlar buradan. Bu içsel yolculuklarını yine farklı bir boyuta taşıyabiliyor. Ama tabii eğer özel olarak konuşulması gereken konular varsa bunları yine aileyle bireysel olarak planlıyor oluyoruz.
Hı hı.
Bu noktalar farklılaşabiliyor.
Yani aslında Attentioner yolculuğuna çıktığımızda biz aileyle ve çocukla bireysel olarak da grup olarak da birçok farklı konuyu çalışıyor oluyoruz. Sadece öğrenme ve dikkat üzerine değil, yaşamsal olarak karşılarına çıkabilecekleri her konuyu hem aileyle hem de çocukla çalışıyor oluyoruz.
Bu yoğun program, çok yoğun bir program ve güzel bir program anladığım kadarıyla. Hani 15 seans dediniz. 15 artı 5, yani toplamda 20 seans.
Şeklinde. 20 seans.
5'i aileye planlanmış, 15'i de çocuğa. Peki ben bir ebeveyn olarak hemen şunu sorarım. Yani hocam bu 20 seansta bitiyor mu? Bitecek mi? Benim 20 seans sonunda çocuğum düzelecek mi?
<chuckles> Hı hı.
Evet, sordum bir ebeveyn olarak size.
<chuckles> Aslında şöyle, dikkat eksikliği ve hiperaktivite ile çalıştığımız çocuklarda büyük oranda iyileşmeler gözlemliyoruz 20 seansın sonunda.
<laughs>
Hatta bazı çocukların ilacı bıraktığı, kullandığı o yani psikiyatri sürecinin sonlandığı dahi yapılan çalışmalar sonucunda bulunmuş. Almanya'da Bremen Üniversitesi'nde geliştirilmiş bir program Attentioner, Dikkatimi Topluyorum programı. Bu bütün yapılandırma süreçlerinde aslında bazı testlerden, geçerlilik, güvenilirlik çalışmalarından geçirilmiş bir program.
Evet.
O nedenle 20 seansın sonunda çocuklarımızda bu psikiyatrik süreci sonlandırdıkları, artık dikkat süreçlerinin kendini organize edebilmelerinin çok gerçekten ileri düzeyde olduğu genelde gözlemlenmiş. Tabii bunu yaparken bazı geri dönmeler yaşayabiliyoruz. Çünkü devamlılık sağlanamayabiliyor. Nasıl devamlılık sağlanamayabiliyor? İşte tatile gidilebiliyor, bazen yarıda bırakılabiliyor.
Evet.
Bunlar işte aslında programın işe yararlılığında önemli bir etken oluyor. Eğer araya 2 haftadan fazla zaman girdiyse seanslar arasına tekrardan bir başa dönme süreci yaşayabiliyoruz. Yani bu 20 seans olmayabiliyor, bazen 25'e de çıkabiliyor aslında.
Hı hı.
Çünkü o başa dönmeler her defasında bize 10 seans gelmişiz çocukla. Arada bir 3 haftalık boşluk bırakıyorlar. Çocuğun hem benimle olan iletişimi bozuluyor, terapiye bağlılığı bozuluyor, terapi odasında bulunmak istemiyor. Tabii aile bu noktada işte çocuğum istemiyor, bence bu işe yaramıyor deyip bir anda bırakabiliyor. İşte sabır, hani çocuklarımızın dedik ya o dürtüsellikte sabretme, sınır konularında işte ailenin de bu noktada kendini değerlendirmesi gereken bir süreç.
Evet. Evet.
O nedenle eğer bu noktada hemen bir geri dönüşler olursa bu seans sürecimiz uzayabiliyor.
Evet. Yani Eksi değil de mesela 15 artı 5 20 seansın altında tamamlanmıyor ama 20 seansın üzerinde tamamlanabiliyor.
Hı hı. Tamamen ailenin dinamikleriyle de alakalı bir süreç.
Tabii, dinamiklerine bağlı.
Dediğimiz gibi, hani, bireysel olarak farklı konularda da eğer konuşulması gerekiyorsa, gruptan ayrı ya da aileyle farklı bir konuda çalışılması gerekiyorsa, işte, biraz önce bahsettiğiniz, işte, anneanne, dede, babaanne de girebiliyor işin içine.
Evet. Evet. Hı hı, hı hı. Evet. Evet. Evet, tabii.
Bu noktada onları da davet edip onlar üzerinde de çalışmalar yürütüyor oluyoruz.
Da.
Çünkü anne baba işteyken, vaktin çoğunluğunu onlarla geçirebiliyor çocuklarımız.
Evet. Evet.
Sadece anne babayla bir seans süreci yürütmek yeterli olmayabiliyor bu noktada.
Yani şey gibi, hani, hocam getirdim çocuğumu al, düzelt diye bir şey yok. Yani tabii ki, evet.
Taşın altına biraz el kalınlığı geldi.
Yani çocukla birlikte ailenin dinamiklerinde de eğer yanlış giden bir takım hususlar varsa, eksik olanlar varsa, bazen fazla olanlar oluyor, abartılı davranışlar oluyor ebeveyn tutumlarında.
Kesinlikle.
Bunların hepsinin de uzman gözetiminde gerekli ve yeterli miktara, yani aslında yine şöyle bir yere geliyor, sınır.
Hı hı. Hı hı. Yine sınır.
Gerekli sınıra, yeterli miktara getirilmesi çok kıymetli.